Evet arkadaşlar. Altın top açımı yapacağız. Sonra da simya yapacağız. Bakalım altın toplardan ne verecek bize. Bir mavi inci. Münzevi tavsiyesi iki. Cem hadi yine iyisin ha. Yine münzevi tavsiyesi. Aga kendi çarımdan açsam var ya, şundan açsam çıkmaz ya. Güneş özütü. Nar suyu. Zen fasulye.
Vurmaz.
Bir efsun nesnesi atsın da. Bomboş ya, bomboş. İki münzevi, bir mavi inci, bir kırmızı inci, güneş özütü falan filan. Saçma sapan. Liderin kitabı. Neyse arkadaşlar, olmadı. Cem'in çarında sorun var. Bizde. Neyse simyaya geçelim şimdi. Şunun damatlığı nerede ya? Heh. Cem böyle giyince güzel olur. İyi geçiriyor simyaları. Evet arkadaşlar, şimdi simyaya geldi. Yine biz bir kırk beş tane kastım. Diğer çarları da halledeceğim bugün. Onda da şu an otuz altı falan var. Onda da kırk beş tamamlayacağım. Bir video daha yapacağım üstüne. Bakalım bu neler çıkaracak. Başlayalım. Yine başladık başarısız demeye. Harbi böyle böyle bir şans olamaz ya. Cem döv, simyacıyı döv Cem. Vur vur, geçiriyor vur. Vallahi geçirdi hepsini Cem. Vurmaya devam et.
Ya ne alakası var?
Vur birader sen ya. Tokatla onu ya. Yeşimleri yaktı. Ula bir tane geçir. <laughs> Bir tane geçirmedi lan. Ha, bir tane yeşim geçirdi. Aha dur bakalım şeye gider abi.
Bir saniye. Devam. Gülüşün ne dertlenemem dur. Yak yak anasını satayım yak. Hangisi geçti ki sen geçireceksin he? Sakin ol. Sakin Cem. Sakin. Hop. Hop. Aha, kesin antika şey çıkaracağım şimdi.
Kesin deme de.
Kesin antika yakut çıkaracağım derim abi ya. Antika yeşim de çıkabilir Cem. Senin yeşimi hazırla.
Benim eşim yanında olması lazım.
Safir'den bir şey gelmez. Bakayım. Safir boş geldi.
Ne oldu?
Grena'dan da bir şey gelmez. on x'ten gelirse bir gelir. Dur bakayım. Aa, Grena'dan da gelebilir. Bir de on x'e bakalım. on x'ten de gelebilir. Evet arkadaşlar, şimdi enderleri atacağız. Önce Yakut'u atıyorum. Hadi beni yüzüstü bırakma. Birinciyi geçilmedi. Yakut yaktı. Yeşim yaktı. Süper süper. Yak anasını satayım yak. Yak. Antika Grena yaptı bir tane. Ula bir tane geçirdi be.
Ne geçti?
Grena geçti ya abi. Neyse akşam diğer çarla geçiririz belki bir şeyler. Tamam yeter, vurma adama ya. Diğer videoda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bir biraz daha altı top atacağız. Cem'in çarından açtım bugün. Allah'ın cenabeti hepsini boş attı. Kendi çarımdan açtım bir tane. Video çekmiyordum o ara. Bir tane Efsun nesnesi attı. Bir de kolyem değişmelikti. Efsun attım, bu geldi şansıma. Mutlu oldum baya.
İyi şans oldu. Tek efsun nesnesine getirdim bunu. Şimdi çar kalmadı bende. kırk tane falan vardı. Kroxus kardeşimiz sağ olsun. Çarlarını getirdi. Bu da onun çarı. Halledecek biraz ama. Ben şu şekil şeyine geleyim de. Tamam, dört tane verdik. Bir tanesini kendine vereceğiz. Ona da arttırma kağıdı lazımmış. Arttırma kağıdı çıkarsa onun itemini atacağız. Bakalım. Bu benim şans kombinim. Şunu da çıkarayım. Heh. Şimdi bakın neler olacak. Şimdi bu Kroxus'a da altı topu geri veremiyoruz. Almıyor kendisi. İnşallah kabul eder. Dur. Adama dört tane altı top yaptırdık. Birini de verelim değil mi? Ha, söverler adama değil mi? Gel bakalım kardeşim. Çar da çöp oldu. Cem ne varsa dandik dundik hepsini veriyor. Sonra alacağım senden diyor. Almıyor. Kalıyor böyle, atarım yere bir yere. Envanterin dolu olması lazım. Allah. Bak işte bak. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Bak işte. Bak işte. <laughs> Lan ya. Al. Ula adam altı top vereceğiz, zorla alıyor. Kalsın, at yere gitsin ya.
Hop. Beyaz inci. Alalım. Hop. <laughs> Yine beyaz inci. Ulan Cem. Münzevi tavsiyesi. Abla ne abla la? Abla değil la. Erkeğiz oğlum biz. Çarı bayağı yaptım çünkü Cem'le evleneceğiz ileride. Savaşlarda böyle birbirimize karışan olursa pataklamak için. Liderin kitabı. Kan kırmızı inci. Mavi inci. Efsun nesnesi. Lan ne şanssız herifsin ya. Neyse kardeşim, arttırma kağıdı çıkmadı, yapacak bir şey yok. Başka zaman. Bakalım. Evet arkadaşlar, arkadaş çok derinden vurdu beni. Teraviye özel bir şey verir misin? Şunu birisinden almıştım. iki eme satayım sana dedi. Para lazım dedi. Elinde var ama. Al ula, belki satarsın, işine yarar. Ne yapalım? Bugün hadi iyi tarafındayım. Normalde item vermem de. Dua etsin bari ya. Ha? Neyse bir efsun atalım. Hala abla diyor. Evet arkadaşlar, tekrardan beraberiz. Şimdi bir simya daha yapacağız. Bu kırmızıdaki çarımı getireceğim. Şimdi o ara şu üç tane falan Quadraconis vardı. Yeşim, Grena. Grena çıktı şansımıza. Bakalım hangisini atabileceğiz. Bir antika şansımız var. Bir tane de antika şansımız var. Hop başarısız. Hop başarısız. Buna geçirirsin umarım. Başarılı. Yapma ya, neyse. Bakalım bir enderlerimize. bir, iki, üç, dört, beş, altı parça ender var. Bundan sonra Trevox'taki Kordrakonüsleri toplayacağım. Bir otuz tane falan yapacağım. otuz otuz beş tane, kaç günümü alır bilmiyorum. Bir on, on günümü falan alsa da toplayacağım. Öyle atacağım. O zaman antikaya falan kesin geçiririm hepsinden. Yani ikişer tane falan, üç tane en kötü. Her gün tek tek yapınca olmuyor çünkü. Biraz şans gerektiriyor. O da bizde yok. Şimdi yan çarı getireyim bir hemen. Onunla devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir altı burada var. Depoda kaç tane var? dokuz, yirmi yedi, otuz üç. Toplamda otuz dokuz tane Kordrakonis açacağız. Şu şekilde hepsinin enderi var. Birkaç tane yontulmuş var. İşlenmemişler de var. Burada antikamız kalmamış. Bir antika grenamız var.
Aa, daha önceden yapmıştım. Yan çarda da var antika grana. Onları birleştireyim, belki efsanevi yaparız. Eğer parlak grana yaparsam Trevox'taki parlak granayı çıkartıp üste atmaya çalışacağım. Evet, orada çıkarsa çıkması da lazım. Önce bir çıkartmak lazım. Kolay değil çıkartmak. Şimdi şu paramızı alalım bir. Tüm parayı aldım. İçeride para kalmadı. Işınlanacak param da yok büyük ihtimalle. Bir şeyler satarız, hallederiz. Şimdi arkadaşlar açmaya başlayalım. Benim gayem artık bir efsanevi elmasım olsun. Hani üste atayım, bir şeyler yapayım. Ama bakalım ne gelecek. Elmas az geldi yine galiba. Yok, kötü de gelmedi, iyi geldi aslında. Bakalım. Yine ortalama geldi hepsi. Grana az geldi, güzel. Daha güzel. Arındıralım. Evet. Hep elmastan başlıyorum. Bu defa da sondan başlayacağım ya. Bir kere de sondan başlayalım. Belki şansımız olur. Grana geçmesen de olur kardeşim. Geçmesen de olur. Safir geçmesi lazım. Safir lazım. Parlak safirimiz var. Onu üstü atacağız. Güzel. İnanıyorum bugün iki tane ender çıkaracağım. Diğer hesapta bayağı ender yaktım. Antikaya geçiremedim. Üç tane falan galiba. Hatırlamıyorum tam. Ama bu defa olacak, inanıyorum. Tüm kalbimle. Hadi Ramazan ayağı da sahur yapmadan bir güzel bir şeyler çıkartalım. Süper olur. Sahurumuzu mutlu yapalım. Elmas yine yakıyor her zamanki gibi. Evet. Şimdi her şey şansa bakıyor. Tek yakara gider. Bak. Aa, Ender. Tek yakara gider. Hayret. Oyun yetkilileri isyanımı duydu. Geçirmeye başladı bunları. En, ha, bunu da basmamışız. Hop.
Şimdi arkadaşlar ne diyorsunuz bak. bir, iki, üç, dört tane antika gelme şansı var ama ilk önce Grena'ya atalım. Yine sondan başlayacağım. Hayret. Kesin yaktı ya. Yine geçirdi. Güzel. Yeşim yaktı. Yakut geçirse Yakut'u da geçirdi. <laughs> Evet arkadaşlar, süper bir video oldu. Benim için daha güzel oldu. Param da kaldı. O zaman bunun şerefine ben bunu bir üste atarım. Olsun. Olsun. Çok güzel oldu. bir, iki, üç parça antika. Keşke antikamız olsa da üste atsaydık. Neyse bunu birkaç gün sonra falan atacağız herhalde yine. Rast gelir de. Aa dur, elmas. Elması hep unutuyorum. Bir dakika durur musun? Bir dakika. <laughs> Şaka gibi. Şaka gibi bayağı geçirdi. Hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum. Bakalım. bir, iki, üç, dört parça antika. otuz dokuz Core Draconis'ten dört parça antika çıkardık. Daha ne olsun diyor bize oyun. Bugün yaktıklarının hep şeyini verdi. Özürünü diledi bizden. Teşekkür ederiz. <laughs> Bakalım. Evet arkadaşlar, kule çıktık. Saat sabahın dördü. Bizim işimiz gücümüz yok. Kule attık. Şimdi zırhçı geldi. Şaman zırhı basmayı düşünüyoruz. Cem ne yaptın hadi?
Basıyorum bir tane.
Bas abi hadi.
Başaramadım böyle bir tane.
Yolla gelsin. Bu Efsunlu ya, geçirmez. Geçirmedi. Bir tane daha yolla. Artı sekiz oldu. dokuz atalım mı?
At at.
<laughs> Evet arkadaşlar, ilk kulemizde bastık elbisemizi. Artı dokuz siyah elbise. Hadi hayırlı olsun. Devam. Evet arkadaşlar. İkinci kulemiz. Cem kardeşim gitti. Krala kıçını gösterdi.
<laughs>
Kral da onu kovalıyor şimdi. Kesmeyeceğim onu.
Yakalarsa öpecek.
Öpsün bir de.
Tamam.
İşte vurma.
Ne yapayım? Ben de
Vurma aç.
Üf.
Derece düştü mü?
Hayır oğlum, düşer mi? Birader düşse de bugün şey yaptık.
Aha.
Aha. Zen fasulyesi çıkarttı o kadar. Artı yedi mi sendeki kanatlı yaylar?
Hmm. Ay ya.
Yaktın mı lan?
Hmm.
Lan. Abdestsizi. Hop bu da yaktı lan.
Trevor da bastı.
Pembede kaç para var?
kırk sekiz K kaldı.
Bak görüyor musun?
O da geçirirse dokuz. Hadi bakayım.
Para vereyim de şuna. Evet. Artı dokuza basıyoruz arkadaşlar. Durun video değiştirelim de heyecan olsun. Geldik. Cem bak uzak dur benden, uzak dur. Git. Geçmiyor ya sen yaklaşınca. Sen git demirciye vur. Vur demirciye. Yaktı ya. Neyse.
<laughs>